Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü sürücüsüz araç kiralama ihalesine ilk önce hoş geldiniz diyorum. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. İhalemize EKAP'tan doküman indiren istekli sayısı 34, teklif veren istekli sayımız 11'dir. Zarfların alışına göre firma isimlerimiz, birinci zarfımız Tunç Kurumsal Hizmetleri Ticaret Limited Şirketi, ikinci zarfımız Özel Atık Yönetimi Taşımacılık Temizlik İnşaat Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi, üçüncü zarfımız Atak Filo Araştırma Kiralama Anonim Şirketi, dördüncü zarfımız Örnek Tur Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, beşinci zarfımız Tuncay Nakliyat Hayvancılık, Seyahat, Turizm, Otomotiv, Petrol, İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altıncı zarfımız Omega Grup Temizlik, Turizm, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Yedinci zarfımız Truva Seyahat, Sağlık, Turizm, Taşımacılık, Temizlik Hizmetleri, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Sekizinci zarfımız Asos Kurumsal Hizmetleri, Turizm, Temizlik, Ticaret Anonim Şirketi. Dokuzuncu zarfımız iş ortaklığı olarak katılmış Aslancan Kurumsal Hizmetleri, İnşaat, Otomotiv, Temizlik, Turizm, İlaçlama, Sanayi Ticaret Limited Şirketi ile Öner Nakliyat, Turizm, İnşaat, Otomotiv, Temizlik, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 10. zarfımız Atak Turizm, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 11. ve son zarfımız YK Turizm, Otomotiv, İnşaat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İşimizin süresi 24 ay 731 günden oluşuyordu. 200 araçlık ihalemizin geçici teminatının süresi minimum 29.12.2022 tarihine kadar olması gerekiyordu. Evet, yaklaşık maliyetimizi açıklıyorum. İşimizin yaklaşık maliyeti 120 milyon 54 bin 564 lira 23 kuruş. 120 milyon 54 bin 564 lira 23 kuruş. İlk zarfımızdan başlıyoruz. Şunu size verebilir miyim? Evet. İlk firmamız Tunç Kurumsal Hizmetleri Limited Şirketi. İhale bilgileri, istekli bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Dokümanı EKAP'tan indirdiğine dair evrak, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, ticari sicil gazetesi, imza sirküsü, idari şartname konulmuş, ihalemize ait idari şartname, idari şartnamemiz.
Bu kadar. Bir daha bakalım. Birim fiyat teklif mektubu var. Birim fiyat teklif cetveli var. İmza sirküsü.
Ticari sicil gazetesi.
Evet. Evet, geçici teminat yok. Bilanço, gelir tabloları, sunulmayacak belgeler tablosu, iş deneyim belgesi mevcut değil. Sadece bunlar sunulmuş. Evet. Ben yine de fiyatını açıklıyorum. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli kaşeli ve imzalı. Fiyatı, önce bir birim fiyat teklif mektubumuzu inceleyelim. Teklifi 64 milyon 481 bin 510 Türk Lirası. 64 bin 481 lira 510 Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubunda da cetvelinde de aynı fiyat geçerli. Geçici teminatları yok. Diğer evrakları yok. Evet. İkinci zarfımız Özel Atık Yönetimi, Taşımacılık, Temizlik, İnşaat, Gıdai Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firma istekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Şöyle. Evet, firmanın evraklarını açıklıyorum. Dokümanı EKAP'tan indirime dair evrak, imza sirküsü, Ticari Sicil Gazetesi, teşekkür mektubu sunmuş. Biz de teşekkür ederiz firmaya. Evet, şu an evet. Üçüncü zarfımız Atak Filo Araç Kiralama Anonim Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Evet. Şunun içine koyabilir misiniz? Karışmasın. Evet. Evet, firmaya ait evrakları açıklıyorum. Dökümanı EKAP'tan indirine dair evrak, imza beyannamesi, banka referans mektubu, sunulmayacak belgeler tablosu konulmuş. Sunulmayacak belgeler tablosunda geçici teminatın ayırt edici numarası, iş deneyim belgesi bilgileri, bilançosu, gelir tablosu, ek bir tablosu, birim fiyat teklif mektubu, Birim fiyat teklif cetveli. Eksimiz var mıydı?
Bilanço bilgileri, gelir tablosu, sunulmayan belgeler içerisinde herhalde.
Şimdi tekrardan bakalım. Aynen, bir daha bakalım. İmza beyannamesi, referans mektubu, geçici teminat ayırt edilmesi, iş deneyim belgesi, bilançosu, gelir tablosu, ek bir tablosu.
Hı hı. Ek bir tablosu.
Evet.
Tamam.
Evet. İlk önce evrağını bir inceliyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli kaşeli ve imzalı. Firmanın teklifini açıklıyorum. 99 milyon 463 bin 515 lira. 99 milyon 463 bin 515 lira. Birim fiyat teklif mektubunda da teklif cetvelinde de aynı rakamlar geçerli. Geçici teminatı sunulmayacak belgeler tablosunda olduğu için ihale komisyonumuz detaylı incelemede bakacak. Tamamdır değil mi? Evet. Dördüncü firmamız Örnek Turizm, Örnek Tur, Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Araç tedarikinde bulunamayacağından dolayı teşekkür mektubu vermiş. İmza sirküsü, Ticari Sicil Gazetesi, Ticari Sicil Gazeteleri. Biz de Örnek Tur'a teşekkür ederiz. İçerisine koyun, karışmasın. Evet. Beşinci firmamız Tuncay Nakliyat, Hayvancılık, Seyahat, Turizm, Otomotiv, Petrol İnşaat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, ek bir tablosu, Ek bir tablosu, iş bitirme belgesi, yüklenici iş bitirme belgesi, kendine göre güncellemesini yapmış iş bitirme belgesinin güncelleme evrakı, imza sirküsü, Ticari Sicil Gazetesi, Ticari Sicil Gazeteleri, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlilere ait tablo, bilanço bilgileri, gelir tablosu, geçici teminat mektubu, geçici teminat teyit yazısı, banka referans mektubu. Eksimiz var mıdır? Yoktur. Şöyle şöyle koyalım. Evet. Birim fiyat teklif mektubumuzu ve cetvelimiz kaşeli ve imzalı. İnceliyoruz. Evet. Firmanın teklifi 77 milyon 818 bin 605 Türk Lirası. 77 milyon 818 bin 605 Türk Lirası. Geçici teminat olarak süresi 30.12.2022 uygun.
30-12 2020 uygundur.
2 milyon 500 bin lira verilmiş.
1 milyon 816 bin lira yeterli olacaktı. Yeterli, kafi.
Tamam. Evet. Altıncı firmamız Omega Grup Temizlik, Turizm, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Dokümanları EKAP'tan indiğine dair evrak, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, sunulmayacak belgeler tablosu konulmuş. Sunulmayacak belgeler tablosunda iş bitirme belgesi, bilançosu, gelir tablosu sunulmuş. Ek bir tablosu, imza sirküsü. Eksimiz var mıdır?
Geçici teminat mektubu var mı?
Bir daha bakalım. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, sunulmayacak belgeler tablosunda iş deneyim belgesi, bilançosu, gelir tablosu verilmiş.
Sürücüsüz araç kiralama ek tablosu, ek bir tablosu verilmiş. İmza sirküsü verilmiş.
Geçici teminat yok.
Teminat gözükmüyor şu an. Evet. Geçici teminat yok. Dosyada bulamadık. Sunulacak belgeler tablosuna da yazılmamış. Ayırt edici numarası. Evet. Firmanın teklifini açıklıyorum bu arada. İnceleyelim. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli kaşeli ve imzalı.
Teminat mektubu yok mu dediniz?
Evet, geçici teminat yok dedim. Sunulacak belgeler tablosunda da ayırt edici numara yazılmamış. Ya da herhangi bir şekilde belediyenin gelir müdürlüğüne yatırılanla ilgili bir numara yazılmamış.
Madde yok.
Evet. Evet, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli kaşeli ve imzalı. Firmanın teklifini açıklıyorum. 98 milyon 180 bin 610 Türk Lirası. 98 milyon 180 bin 610 Türk Lirası. Tekrardan bakalım. Geçici teminat mektubu ile alakalı bilgi yok. İş deneyim belgesi var. Bilanço, gelir tablosu var. Zaten banka referans mektubu da yok.
Mektubu da yok. Hı hı.
Banka referans mektubumuz da eksik. Evet, ihale komisyonu zaten buna çok detaylı bir şekilde bakacak. 7. zarfımız Truva Seyahat, Sağlık Turizm, Taşımacılık, Temizlik Hizmetleri, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Elim gerçekten her an batabilirim. <laughs> Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Dokümanları EKAP'tan indirdiğine dair evrak, imza sirküsü, vekaletname ile katılınmış, vekaletname, vekil tayin edilenin imza beyannamesi, ticari sicil gazeteleri, büyük ihtimalle hepsi gazete.
Hı hı.
Bakalım arada evrak olmasın. Ticari sicil gazeteleri. Bayağı bir gazete. Evet. Evet, ticari sicil gazeteleri. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. Ek bir tablosu. Bu sürücüsüz araç kiralama hizmet alımını kapsayan kasko ve model değerlerini gösterir. Ek bir tablosu, kaşeli imzalı. Geçici teminat mektubu. Geçici teminat teyit yazısı. Banka referans mektubu. Bilanço bilgileri.
Gelir tablosu. Başka eksimiz var mı? Bir de son sayfada da birim fiyat teklif iş bitirme belgesi sunulmuş. Eksimiz yoksa teklifini açıklayalım. Geçiş teminatını şöyle açalım. Evet. Birim fiyat teklif mektubunu ve teklif cetvelini inceliyoruz. İkisi de kaşeli ve imzalı. Firmanın teklifini açıklıyorum. 118.951 lira 975 118 milyon 951 bin 975 Türk lirası. 118 bin 951 bin lira 975 Türk lirası. İkisi de aynı fiyat. Geçici teminatın süresi 31.03.2023. 4 milyon 200 verilmiş.
3 milyon 568 bin lira yeterli olacaktı.
Tamam. 8. firmamız Asos Kurumsal Hizmetleri Turizm Temizlik Ticaret Anonim Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun. Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Dokümanları EKAP'tan indirine dair evrak, ek 1 tablosu, ek 1 tablosu. Evet. İmza beyannamesi, Ticaret Sicil Gazetesi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, kefaret senedi olarak verilmiş, banka referans mektubu, seyahat acentesi işletme bilgileri verilmiş. Banka referans mektubunun arkasında da teyit yazıları, bankaya ait imza sirküleri, ticari bilgileri konulmuş. Evet. Yeterlilik belgeleri tablosu, yetki belgesi tablosu verilmiş. B2 türü belge türleriyle ilgili evraklar verilmiş. K1 ile alakalı evraklar verilmiş. Bilanço bilgileri tablosu. Bilançolar var. Gelir tablosu. Evet. Araç kiralama sözleşme bilgileri konulmuş. Bakalım sayfa sayfa.
Fatura konulmuş.
İş bitirme diye.
İş bitirme diye, evet. Hı. Faturalar var. Kapıyı açmak mümkün mü acaba? Çok sıcak oldu. Fatura bilgileri var. Vergi beyannameleriyle ilgili dokümanlar konmuş. Teşekkür ederim. Evet, eksimiz var mıdır?
Evet, sonra bir geçici teminat mektubunu burada herhalde, değil mi?
Geçici teminatı söyledik mi?
Geçici teminat şu kefaret senedi var.
Kefaret senedi var. Evet. Şöyle çıkartalım. Evet.
Teklif yok.
Firmanın teklifini açıklıyorum. Eksimiz yoktu değil mi?
Yok.
Tamam. Birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli kaşeli ve imzalı. Firmanın teklifini açıklıyorum. 86 milyon 460 bin 487 Türk Lirası. 86 milyon 460 bin 487 Türk Lirası. Birim fiyat teklif cetveli ve birim fiyat teklif mektubu kaşeli ve imzalı bu arada.
31.12.2020.
31.12.2022 tarihine kadar yeterli. 2 milyon 600 bin verilmiş.
2 milyon 593 bin lira yeterli olacaktır.
Tamam. Şunu vereyim. Evet, 9. firmamız iş ortaklığıyla katılmış. Evet. Arslancan Kurumsal Hizmetleri İnşaat Otomotiv Yeterlilik Yemekçilik Turizm İlaçlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ile Öner Nakliyat Turizm İnşaat Otomotiv Temizlik Sağlık Ticaret Limited Şirketi iş ortaklığıyla katılmış. İkisinde ihale bilgileri, istekli bilgileri mevcut. İki ortak tarafından kaşelenmiş ve onaylanmış. Zarfımız uygun. Şimdi herkese ikişer tane yapacağız. Evet. İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Sunulmayacak belgeler tablosu. Öner nakliyat turizmle ilgili evrakları açıklıyorum. İş deneyim belgesi verilmiş, sunulmayacak belgeler tablosunda bilançosu mevcut. Gelir tablosu konulmuş. Bu da Arslan Can firması ile alakalı. İş deneyim belgesi sunulmayacak belgeler tablosuna konulmuş. Bilanço konulmuş. Gelir tablosu işlenmiş. Evet.
Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli.
Kaşeli imzalı.
Kaşeli ve imzalı. Bunu söyleyeceğim. Tam geçici teminat mektubu. Geçici teminat teyit yazısı. Banka referans mektubu. Banka referans aldığında teyit yazısı. Ek bir tablosu. İki ortak tarafından, iş ortaklığı tarafından kaşeli ve imzalanmış. İmza beyannamesi. İki ayrı firma adına imza beyannameleri verilmiş. Evet. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlere ait tablolar sunulmuş. Ticari Sicil Gazetesi, bilanço bilgileri, Arslancan firmasına ait bilanço bilgileri, gelir tablosu. Aynı şekilde Öner Nakliyat'a ait bilanço bilgisi, gelir tablosu, dökümanı EKAP'tan iki taraftan indirine dair evrak. Eksimiz var mıdır?
Hayır. Geçici teminat mektubundaki şeyde sunulayan belgelerin içerisinde galiba, doğru mu?
Yok, buradaydı.
Tamam, buradaydı, tamam.
Şurada. Evet. Eksiğimiz yoksa teklifini açıklıyorum firmanızın.
Yok.
İş ortaklığı tarafından birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli kaşeli ve imzalı. Evet, firmanın teklifi 86.290.895 Türk Lirası. 86.290.895 Türk Lirası. Birim fiyat teklif cetvelinde de aynı şekilde fiyat var. Geçici teminatın süresi 31.01.2023 yeterli. 2.700.000 verilmiş.
2.588.000 yeterli olacaktır.
Tamamdır. 10. firmamız Atak Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri, kaşesi ve imzası mevcut. Zarfımız uygun.
Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Vekaletname ile katılmış. Vekil tayin edilenin imza beyannamesi, vekil tayinatının imza sirküsü, tekrardan imza beyannamesi, sunulmayacak belgeler tablosu konulmuş. Sunulmayacak belgeler tablosunda iş bitirme belgesi, bilanço bilgileri, gelir tablosu bilgileri işlenmiş, geçici teminat mektubu, banka referans mektubu, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, ek bir tablosu, ek bir tablosu, kaşeli ve imzalı burada. Dokümanları EKAP'tan indirene dair evrak. Eksimiz var mıdır? Tamam. Birim fiyat teklif mektubunu ilk önce bir inceliyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli kaşeli ve imzalı. Firmanın teklifi 118 milyon 104 bin 15 Türk lirası. 118 milyon 104 bin 15 lira 15 Türk lirası. Birim fiyat teklif cetvelinde de aynı fiyat geçerli. Geçici teminat olarak süresi 31.03.2023 5 milyon 250 bin lira verilmiş.
3 milyon 543 yeterli olacak.
Tamam. Evet. Son zarfımız YK Turizm, Otomotiv ve İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İstekli bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli ve imzalı. Zarfımız uygun. Evet. Firmanın evraklarını açıklıyorum. Dokümanları EKAP'tan indirene dair evrak, imza sirküsü, imza beyannamesi, sunulmayacak belgeler tablosu verilmiş. Sunulmayacak belgeler tablosunda geçici teminatın ayırt edici numarası, iş deneyim belgesi var. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlere ait tablo, Ticari Sicil Gazetesi, Ticari Sicil Gazeteleri, hala Ticari Sicil Gazetesi. Evet. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, ek bir tablosu, kaşeli ve imzalı.
Banka referans mektubu, banka referansın teyit yazısı, bilanço bilgileri, gelir tablosu, iş hacmini gösteren evraklar konulmuş. Biraz evvel galiba bilanço bilgilerinde 2021 yılına ait bilanço bilgisi, şimdi 2020 yılına ait bilanço bilgileri konulmuş. Ona ait gelir tablosu, iş hacmini gösteren evraklar. Evet, eksimiz var mıdır Ahmet Bey? Eksimiz yoksa firmanın teklifini ilk önce bir inceliyoruz. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli kaşeli ve imzalı. Evet, teklifi 93 milyon 701 bin 773 Türk Lirası. 93 milyon 701 bin 773 Türk Lirası. Birim fiyat teklif cetvelinde de aynı fiyat var. Sunulmayacak belgeler tablosunda geçici teminat olduğu için komisyonumuz detaylı incelemede bakacaktır. Evet. İlk önce katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Güzel bir ihale oldu. En yakın sürede ihalemiz nihai kararını verecektir. İlk önce İzmit halkının olmak üzere hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.